Supraventriküler taşikardi nedir ya da kısaca SVT nedir? Supraventriküler taşikardi adı da üstünde, karıncanın üstünde yani kulakçıklardan kaynaklı hızlı kalp atımlarının olması şeklidir. Ama bunun özelliği nedir? Ani başlayan, yüksek hızlı, aniden devam eden, birden sonlanan ritim bozukluğu şekli, taşikardi şeklidir. Hastalar şunu şöyle anlatıyor. Televizyon izliyordum, öne eğildim, tam kalkarken birden başladı. Çok hızlıydı, dakikada 180-200 kereydi. Tık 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 sayamadığım kadardı. O sırada birdenbire başladığı gibi birden aniden sonlandı diye anlatıyorlar bize. Yani ani başlayan, yüksek hızla devam eden, sabit hızla devam eden, birdenbire sonlanan taşikardi şekilleridir supraventriküler taşikardiler. Bunlar sıklıkla gençlerde olur. Özellikle 20, 30, 40 yaşlarında sık görülür. En sık görülen ritim bozukluğu şekillerinden birisidir aslında gençlerde. Ve bu hastalarda dediğim gibi bize hastalar çarpıntı şikayetiyle gelirler. Bazen çarpıntı çok hızlı olursa baş dönmesi, bayılmaya sebep olabilirler. Ve tanısını nasıl koyarız? Tanısı çok tipik öykü. Hastanın anlattığı bu tipik anamnez çok önemli, öykü çok önemli ve EKG. EKG'de yakalanmışsa bu bizim için çok çok tanısal gold standarttır. Yani çarpıntı sırasında çekilmiş, yakalanmış bir EKG görüntüsü bizim için çok önemlidir. Onun için hastalardan hep şunu rica ediyorum. O sırada çekilmiş EKG'nizin bir örneğini, fotokopisini, daha da iyisi bir fotoğrafını çekin ve bize muayene gereken onu gösterin. Onu söylediğiniz anda aslında tanı %99 oranında konmuş oluyor ve kafamızda ne yapacağımızı da canlandırmış oluyoruz. Tedavisi nasıldır? Supraventriküler taşikardinin tedavisi esas olarak ablasyondur. Çünkü ablasyon bu hastalıkta mükemmel sonuç veriyor. %99 başarı ve %1 nüks olasılığıyla çok yüksek başarı ve düşük bir riskle bu hastalık kür olabiliyor. İşlem sırasında komplikasyonlar aslında %1'in altındadır. Çok ciddi komplikasyonlar da binde 2, binde 3 civarındadır. Onun için ablasyon bu hastalıktaki ilk seçenek, en etkili tedavidir. Ablasyon yoksa ilaçlar olabilir mi? Evet, bazen beta bloker, kalsiyum kanal bloker gibi ilaçlar veriyoruz. Bu ilaçlar işe yarıyor mu? Yarayabiliyorlar. Ama şöyle yarıyor. Taşikardi sıklığını azaltıyor ama ortadan kaldırmıyor. Yani o yollardaki ekstra yolların iletimini yavaşlatabiliyor ama ortadan kaldırmıyor. Yani hastanın senede 10 kere çarpıntısı olacaksa yine oluyor ama 7 kere 8 kere oluyor. Yani ortadan kaldırmıyor, tedavi edici değil, biraz azaltıcı tedavidir. Onun için de ablasyon bu hastalıkta ilaç tedavisinden önce seçilen tedavi şeklidir. Hastalar diyelim ki dışarıda bir yerde çarpıntılar oldu. Bu söylediğim gibi ani başladı, yüksek hızlı devam eden bir taşikardisi var. Hemen de doktora yetişemediler. Bir kere panik olmasınlar. İkincisi de onlara öğreteceğim birkaç manevra olabilir. Çok derin nefes alıp otursunlar bir yere. Derin nefes alıp sonra şöyle 8-10 saniye kuvvetli ıkınma yapsınlar. Yani buna Valsalva manevrası diyoruz. 10 saniye, 8-10 saniye kuvvetli ıkınma. İkincisi böyle soğuk bir suyla yüzlerini yıkamaları, boyunlarını, yüzlerini yıkamaları yine etkili bir tedavi olabilir. Öksürme etkili olabilir. Ama bunlar da geçmiyorsa acil servise gitmeleri gerekiyor. Acil serviste damardan yapılan ilaçlarla hemen duruyor. Ama sonuçta bu hastalığın kalıcı tedavisi, en etkili tedavisi ablasyon tedavisidir.